Kapı kartını bulmamız lazım bir şekilde. Şansımız yok. Denememiz lazım. Dış ses. Lazerler.
Lazerler.
Sistem kapıyı kilitledi. Sakin ol. Şifre. Şifreyi bir şekilde bulmamız lazım dış ses.
Dila bir dakika şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız Dila?
doksan saniyemiz var. Sakin ol. Hedef kasa. Kasa korunaklı bir evde. Evi ise koruyan bir komutan var. Komutan eğitimli bir asker. Helikoptere binip atlamışlığı var. Yani çok tehlikeli. Dikkat etmemiz gerekenler elektrikli teller ve lazer geçit. Kasa ikinci katta korunaklı bir odanın içinde. Yani bizim ikinci kata çıkmamız gerek.
Tamam da Dila eve nasıl gireceğiz?
Dinle beni. İkinci katta klimalar var. Biz de klimacı olarak gideceğiz. Kapıyı çalacağız. Komutan kapıyı açacak. Klimaların bakım zamanı geldiğini söyleyeceğiz. Ve işte içerideyiz.
E tamam da klima üniteleri dışarıda oluyor Dila.
Tamam işte dış ses. Amacımız evin elektriğini kesmek. Elektrik kesildiğinde panjurlar otomatik kapanacak. Biz de o sırada içeri gireceğiz.
Ha anladım Dila. Komutan bizi dışarıda sanacak ama biz içeride olacağız.
Aynen öyle. Gel gel. Orada. Aradığımız oda orada. Gel, gel benimle gel. Bekle, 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 bekle. Elektrik var mı? Bakmamız lazım.
Bir dakika dur. Elektrik uyarısı diyor.
Evet, bakmamız lazım şu anda. Tamam, kontrol etmem lazım. Elektrik var. Bu durumda teller elektriği farklı bir güç kaynağından alıyor demektir. Yani bizim kapı kartını bulmamız gerek.
Ne yapacağız şimdi Dila? Elektriğin kesilmiş olması lazımdı.
Dış ses derslerden hatırla. Kapı kartını bulmamız lazım bir şekilde. Bir şey yapmamız lazım.
Tamam da nasıl bulacağız Dila?
Ne yapacağız?
Yürü, komutan geliyor.
Evet, yatak hadi.
Yatakhaneye gir.
Hadi gir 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 gir. Çabuk çabuk. Git, git, in, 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 in. İnmen lazım. Yavaş ol, yavaş ol. Sessiz ol.
Bir şey güzel, etrafa bak.
Dila, kartı nerede bulacağız?
Kapı kartını bulmamız lazım.
Kapı kartını nasıl bulacağız Dila?
Şunlara bakar mısın?
Oo.
Bilgisayar, bütün sistem burada. Bir silahlar burada.
Oo, çok iyi. Oh, Dila şunu yanımıza alalım mı?
Telsizler bile burada.
Ne dersin?
Alırız. Bekle, her tarafa. Cüzdan. Cüzdan buldum. Bir tane. Kapı kartı buldum.
Tamam, cüzdanı al yanına.
Tamam. Yürü, yürü, gel, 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 gel.
Dila cebine koy cüzdanı.
Gel. Gel.
Bir şey söyleyeceğim Dila. Dila dur.
Söyle.
Ya, ya alarm çalışırsa?
Şansımız yok. Denememiz lazım.
Tamam hadi.
Çok az vaktimiz kaldı.
Dene. Oh, açıl. Dur dur Dila bekle bekle bekle.
Bir şey bekle. Bekle, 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 bekle.
Elektrik hala olabilir.
Kontrol etmen lazım. Bekle.
Elektrik tehlikesi.
Bekle, bekle.
Ha.
Hadi, hadi lütfen, lütfen. Lütfen. İnanmıyorum.
Tamam çok iyi. Hiçbir şey olmadı.
Olmuş. Süper. Tamam ses.
Askeri güvenlik bölgesi açıldı mı?
Hadi.
Ah, tamam.
Açıldı, açıldı.
Dila sök.
Ses. Lazerler.
Lazerler.
Lazerlere geldiğimizde bir sıkıntımız var. Komutanın anlamaması için zincirleri geri takmamız gerek. Hadi başlayalım.
Dila dur. Dur bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu? Ne oldu?
Silah alalım Dila. Silah alalım.
Emin misin ses?
Bu böyle olmayacak gerçekten. Gel şuradan bir tane alalım.
Tamam peki.
Şunu dört atar al.
Hangisini alayım? Bunu mu istiyorsun?
Dört atar. Of çok iyi.
Tamam hadi gel benimle gel.
Aynen. Hadi. Dila hemen takalım. Hemen takalım zinciri.
Gel.
Tamam. Dila.
Üstümü çıkarmam lazım önce.
Gelmeden hemen takalım. Çabuk. Gelmez değil mi? Hemen tak.
Bilmiyorum, bekle.
Çok iyi. Tamam.
Bekle.
Evet tak tak. Tak Dila.
Bekle.
Evet. Aynen süper. Dila. Hadi çabuk ol Dila.
Bekle.
Çabuk ol Dila.
Bekle. Acele ettirme.
Çabuk ol. Çabuk ol Dila.
Ah, ses
Ses çıkartıyorsun. Çabuk ol Dila. Hadi.
Acele ettirme beni.
Dila.
Bekle.
Hadi. Tak şunu tak şunu.
Kolay olmuyor, bekle.
Hadi tak artık şunu.
Kolay olmuyor, bekle.
Tak şunu.
Bekle, oldu.
Tamam. Taktın mı onu? Taktın mı?
Bekle, evet.
Taktın mı? Öbür tarafı. Hadi Dila. Hadi çabuk. Dila.
Bekle.
Merdivenden çıkıyor Dila.
Bekle desin.
Merdivenden çıkıyor. Dila. Dila merdivenden çıkıyor. Bir şey geliyor. Çabuk. Çabuk. Çabuk.
Lazere dikkat et. Ayak sesleri. Tamam, şüphelenmeyecek. Şüphelenmeyecek lütfen. Gidiyor.
Oh. Dila. Çak. Çak. Oh.
Çok korktum. Şimdi sıra lazerlerde.
Dila. Lazerler.
Lazerlere geldiğimizde iki seçeneğimiz var. Ya sistemden kapatacağız ki bunun için aşağı inmemiz gerek ya da eğitimini aldığımız gibi geçmeliyiz ama bu da çok tehlikeli. Dış ses, bu saatten sonra aşağı inmemiz mümkün değil.
Peki ne yapacağız Dila? Buradan geçmeye mi çalışacağız?
Tabii ki lazerlerden geçeceğiz ama komutan bekliyor.
Hayır Dila, geçemem. Nasıl geçeceğim ben ya?
Dış ses, bak inan kendine, altı ay yaptın, hepsine de geçtin lütfen.
Dila hepsini başaramadım bir kere. Yalan söyleme.
Ya ama çok çok iyiydin, lütfen yapabilirsin, inan.
Hepsini başaramadım. Ben geçemeyeceğim. Değerse bu lazerler beni eritecek Dila. Her yerim, her yerim eriyecek.
Dış ses, öyle düşünme.
Lazerler eritecek beni Dila.
Beni dinle, sakin ol, beni dinle. Bunun için eğitildik, lütfen. Kendine gel.
Dila her yer lazerle. Dış ses mi olsun, erisin mi her yerde? Her yerde böbreklerim mi acısın, bağırsaklarım mı aksın?
Dış ses, önce ben geçeceğim, tamam mı? Önce ben geçeceğim, önce ben geçeceğim, kendine gel. Sessiz ol.
Tamam. Beni burada mı bırakacaksın yani?
Alacağım seni, tamam mı?
Tamam.
Hiç panik yapma.
Nasıl yapacağız?
Öncesinde bir dakika bekle. Bekle, silahımızı açalım mı?
Ha. Ah, ah açalım.
Ne olur ne olmaz.
O zaman silahla ben burada durayım.
Hadi gel. Bir sakinleş.
Sen beni bırak git Dila.
Tamam gel.
Sen beni bırak git, tamam mı?
Gel benimle.
Ben seni...
Saçmalama. Seni bırakamam hiçbir yere. Dış ses.
Zaten bıraksaydın zaten seni vururdum arkandan.
Şaka yapıyorsun herhalde dış ses.
Hayır tabii ki de bırakmayacaksın. Ne yapacaksın? Beni de alıp götüreceksin.
Bırakmayacağım tabii ki seni.
Çıkar şunu.
Bekle. Tamam süper.
Çok iyisin Dila. Yemin ederim sen daha iyisin.
Tamam. Baksana şuna.
Peki Bu lazerlerden nasıl geçeceğiz Dila?
Bak.
Bunlar düşündüğümden daha fenalar.
Dış ses, al şu mermileri de, al şu mermileri de.
Oh Dila, kasayı gördüm. Yemin ederim kasayı gördüm ya.
Dış ses, şaka gibi, ben hiç fark etmemiştim onu.
Tamam hadi tamam mermiler tamam bana bırak.
Tamam, al, silahla mermiler burada sende kalsın, tamam mı?
Eğer ben geçemezsem Dila ne olacak?
Bekle. Bekle, geçeceksin, öyle bir şey düşünme.
Tamam hadi o zaman.
Tamam bekle. Beni komuta et, beni komuta et, beni komuta et.
Oh, tamam çok iyi. Evet eğil eğil eğil.
Tamam.
Sol el sol el ileri sol el ileri.
Tamam, tamam.
Tamam evet çok iyi.
Sağ, sol, sol, karıştırma.
Sol sol el el aynen. Sol sağ solun yazı yazmayan Dila.
Ya dış ses.
Evet devam et devam et.
Tamam. Kafam, kafamın üstü, kafamın üstü.
Tamam çok iyi. Yok tamam sıkıntı yok. Kafanın üstü sıkıntı değil. Tamam evet aynen çok iyi. Vücudunu ileri at ileri at. Ah oh, Dila çok çok fena ya.
Tamam bekle, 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 bekle.
Burayı ben nasıl yapacağım?
Bekle, yapacaksın, bekle.
Geç tamam at at ayağını.
Tamam.
Oh, tamam çok iyi ilerle. Evet ayağını at. Çok iyi çok iyi Dila. Evet geçtin. Tamam. Oh, oh.
Ah, ah, tamam, tamam gel.
Dila ben ben ne olacağım?
Gel benimle, gel.
Tamam hadi ben de geçiyorum.
Yapabilirsin, hadi gel, gel.
Tamam.
Dış ses, benim gibi ol.
Ah aynen.
Gel benimle, gel.
Tamam.
Gel istersen gel. Gel, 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 gel.
Dur ha şuradan.
Gel tamam. Ha şuradan geç. Evet aşağı biraz eğil, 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 eğil.
Dila yapamazsam eğilemeyeceğim değil mi?
Yapıyorsun. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Tamam.
Yapıyorsun. Gel benimle.
Aynen. Ha aynen.
Gel, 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 gel.
Oo.
Ah, ah, süpersin. Kasanın bir şifresi var ve komutan kasanın şifresini her zaman cüzdanında saklar. Şifre, şifreyi bir şekilde bulmamız lazım dış ses.
Dila bir dakika, şifreyi bulmaktan önce şu saatli bombayı çalıştırırsak biz yanarız.
Ne, ne oldu?
Şunun büyüklüğüne bak.
Dış ses, o ihtimali düşünmüyoruz. Hiçbir şekilde o ihtimali düşünmüyoruz.
Patlarsa
Bırak o ihtimali.
Dila şuna bir bak, bir patlarsa var ya yanarız biteriz ya.
Hadi kasayı açıyorum. Gel buraya, gel buraya. Ne konuşmuştuk, ne söylemiştik?
Ha.
Şifre neredeydi?
Ha şifre şey dur dur Dila derslerden dur.
Kom komutanın, komutanın, komutanın.
Komutan aldık zaten aldık onu Dila. Ah nerede bıraktın onu?
Komutanın cüzdanında. Gel benimle. Dış ses orada. Of, bekle.
Hayır.
Bak gözüküyor şurada, bekle.
Tamam sakın şey yapmadan en alttan eğil Dila eğil.
Tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin. Sakin ol.
Ha.
Sakin ol. Tamam, aldım. Aldım, aldım.
Tamam vallahi aldın mı? Tamam.
Tamam, nerede?
Bakayım dur.
Bu, burada işte. Bu mu?
Komutanın cüzdanına bakabilir miyim bir?
Bakar mısın? İşte burada. Şifre. Hadi gel.
Tamam döndür döndür döndür.
Gel. Gel. Gel şifre.
Tamam ha.
altmış sekiz doksan sekiz. Tamam.
Bir dakika dur.
Ne oldu?
Dila gözünü seveyim düzgün gir.
Tamam işte.
Gözünü seveyim düzgün gir. Tamam gir.
Dış ses. Sakin ol.
Tamam.
altmış sekiz doksan sekiz.
Tamam gir Dila.
Benle bak.
Bak altı bas. Tamam dokuz. Ay dur.
Hayır.
Ay sekiz.
sekiz.
Bas dokuz.
Sessiz ol.
Sekiz.
Hadi.
Bas. Aa! Dila! Dila! Dila!
Alarm sistemi.
Allah!
Bomba aktifleşti.
Bomba aktifleşti. Ne yapacağız Dila?
Alarm çalıyor.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Eğer şifreyi yanlış girdiysek tamı tamına doksan saniyemiz var demektir. Bu da çok büyük bir problem. Hem bomba aktifleşecek hem de alarm çalmaya başlayacak.
Peki bombayı nasıl etkisiz hale getireceğiz? Bir de alarm çalacak, komutan da gelir. Ne yapacağız? Ne yapacağız Dila?
doksan saniyemiz var. Sakin ol. doksan saniyemiz var.
Tamam, tamam da patlayacak, patlayacak.
Bombayı etkisiz hale getirmemiz lazım. Bekle. Keskin, keskin getireceğim.
Bombayı etkisiz hale getirmemiz lazım. Ne? Dila çabuk. Komutan kapıda Dila. Komutan kapıda. Dila geldi. Ne yapacağız? Kapıyı.
Sistem kapıyı kilitledi. Sakin ol.
Ya nereden açacak?
doksan saniyemiz var.
Kapıyı kırarsa, kapıyı kırarsa ne yapacağız?
doksan. Gel buraya. Kıramayacak. Hatırla. Şimdi bu kabloları hatırla.
Tamam. Ha dur.
Hadi.
Tamam Dila. Yeşili kesecek.
Hangisi?
Ha yeşili.
Ye yeşil. Hayır.
Hayır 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 hayır.
Hayır kaç.
Mavi kırmızıyı kes.
Ma.
Hayır dur. Mavi kırmızı yeşil eder.
Sakin ol.
Hayır. Bir dakika dur.
Bir dakika. Sarı.
İkisi hepsini kır.
Sarı.
Hepsini kır.
Sarı mı? Sarı.
Hepsini kır.
Hayır. Sesi bir tanesi.
Hepsini kır. Hangisiydi?
Sessiz ol.
Hatırlayamıyorum Dila.
Sessiz ol.
Dila adam kapıda.
Sarı. Sarı.
Ne işi yapacağım?
Gel buraya.
Ha?
Sarıyı kesiyorum.
Sarıyı mı keseceksin?
Bekle.
Hayır dur.
Sarıyı kesiyorum.
Dur. Dur.
Söyle. Söyle. Çabuk söyle.
Gerçekten eminim. Bu sefer eminim.
Söyle.
Kırmızıyı keseceksin. Kırmızı.
Emin misin?
Eminim. Kırmızı.
Emin misin?
Tamam gerçekten eminim. Kes. Kes. Hadi. Hadi Dila. Hadi. Hadi.
Ah!
Hadi.
Oh tamam süper.
Ah, dış ses. Tamam, tamam bekle, bekle.
Durdu. Durdu mu? Durdu mu?
Durdu, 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 durdu.
Durdu mu? Bakayım. Ha, tamam durdu.
Durdu. Dış ses, çok az vaktimiz kaldı.
Durdu. Dila.
Çok az.
Kıracak. Kıracak kapıyı.
Şifreyi bulmamız lazım, şifre.
Şifre. Şifre ne olabilir Dila?
Şifre neden böyle oldu ya?
Şuna düzgünce bir bak.
Şifre. Dış ses.
Ne? Ne?
Bir dakika.
Ne? Söyle.
Bakar mısın? seksen altı seksen dokuz.
seksen altı. Aa, doksan sekiz değilmiş.
Çev tersmiş.
Ters çevirmişsin Dila ya.
Tersmiş.
Of ya, gir şunu.
Bekle, bekle.
Gir. Ah. Dila açmaya çalışıyor.
Açıldı.
Ah Dila komutan, komutan açıyor.
Açıldı.
Saklan, saklan.
Arkadaşlar şu anda çok gizli bir yere saklandım. Komutan beni burada bulamaz. Eğer videoyu beğendiyseniz ve devamını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.